Son oylaması yapılacak bu kararın ben milletvekillerimin tarihi bu kararı ayakta oylamasını istiyorum. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sayın Başbakan teşekkürler. Karar önerisinin ikinci görüşmesi sona ermiştir. Sayın milletvekilleri, karar önerisinin üçüncü görüşmesi alınan karar uyarınca kısa isim okunmak ve bütün oylanmak suretiyle yapılacaktır. Kısa ismi okuyunuz lütfen.
Kıbrıs sorununa iki devletli çözüm konusunda Cumhuriyet Meclisi karar önerisi.
Evet, egemen eşitliğimiz ve eşit uluslararası statünün teşkili noktasında olan bu tarihi kararın ayakta oylanmasını sayın milletvekillerim rica ederim. Kararın bütününü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Bu tarihi kararın ayakta oylanmasını sayın milletvekillerim rica ederim. Kararın bütününü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.